Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Yiğit Çaldar abimizin videolarını izleyeceğiz. Arkadaşlar cidden ya Yiğit Çaldar abimizin videolarını izlemişiz. 2 abonemiz olmuş. Teşekkürler. 2 tane de like gelmiş. Bu arada bir de aboneme sesleniyorum. Teşekkürler kardeşim, inşallah daha iyi yerlere gideriz. Fakat yaşımı sormam birazcık garibime gitti. Kardeşim yaşımı açıklamıyorum. Belki ileride bir 100 abone olduğumda açıklarım. 100.000 abonede de yüzümü gösteririm. Ya yüzümü biliyorsunuz zaten de. Yani yaşımı bilmiyorsunuz. O yüzden kardeşim sana sesleniyorum buradan. Yaşımı sorman birazcık garibime gitti. Kusura bakma, yaşımı açıklayamam. Yani YouTube kanalımı kapatabilir, o yüzden yaşımı açıklayamam. Yani sana bir yaş vereyim.